Evet, şu anda Iğdır Ovası'nın hemen hemen güneyine tekabül eden, aynı zamanda Ağrı Dağı'nın kuzey eteklerinde bulunan kum taşı tepelerinden oluşan Erhacı Köyü bölgesindeyiz. Bu bölgedeki kum taşı tabakaları, kayaçları hem jeolojik hem de jeomorfolojik anlamda önemli kayıtlar barındıran bir bölge. Fakat Yusuf Hocam'ın duyduğu kadarıyla bölge taş ocağı olarak değerlendirilecekmiş. Bunun için sanırım resmi girişimlerde de bulunulmuş ve ruhsat da alınmış. Temennimiz bu bölgenin taş ocağı olarak açılmaması yönünde. Umarım olmaz Yusuf Bey.
Şimdi hocam bugün dediğim gibi gezimiz spor amaçlı değil, biraz daha burada duyarlılık oluşturmaya yöneliktir. Şimdi hemen önünüzde de görüyorsunuz, inceleyin.
Burası büyük bir fosil mezarlığı.
Fosil yatağı. Evet. Sadece fosil yatağı değil, aynı zamanda burada tarihi turistik değerler var. Yukarıda kale var. Hemen aşağıda kaya mezarı var. Daha önce üniversite burada çeşitli araştırmalar yaptı. Birçok kurban var.
Evet.
Yani hem tarihi hem jeolojik değerler açısından oldukça yoğun bir bölge. Buranın taş ocağı olarak değerlendirilmesi hem o tarihi doğal örgüyü yok edecektir.
Evet.
Hem de bölge için ciddi bir çevre tehdidi oluşturacaktır. Biz de buna biraz dikkat çekmek için bugün çekimleri yapıyoruz.
Açın şunu alsana. Gel şunu al gel.
Umarım bu proje gerçekleşmez. Burası da bozulmaz.
Şunu görebiliyor musun? Bu bir yumuşakça fosili. Kim bilir kaç milyon yıllık. Ve bu bölgede sadece hayvan değil aynı zamanda bitki fosilleri de var. Bu tepenin arka yamacında fosilleşmiş ağaçlar var. Petrifiye dediğimiz. Yusuf Hocam'ın dediği gibi aynı zamanda demir çağından bu yana yerleşmeye de maruz kalmış.
Aynen.
Kaya mezarları da var.
Kaya mezarları, kurganlar, surlar, kaleler, yani birçok tarihi değer de var buralarda. Dediğimiz gibi bu konuya dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Bir de bu bölge halkının hafta sonları gelip dolaştığı, günübirlik geziler yaptığı bir piknik sahası gibi aynı zamanda.
Umarız bir duyarlılık yaratır. Piknik yaptı, evet.
Bir farkındalık oluşursa ne mutlu Yusuf Abay'a.
Teşekkürler hocam. Şu an bir kaya mezarının içerisinde bulunuyoruz. Burası bir giriş kısmı. Muhtemelen Urartu döneminden kalmadır. Çünkü kaya mezarlarının çoğu Urartu uygarlığından kalmadır. Burası da Erhacı köyünde. Yine şu an sit alanı olarak ilan edilmiş. Çevresi tel örgülerle çevrilmiş. Koruma altına da alınmış. Ama çok koruduklarını da söyleyemeyiz. Çünkü çok harap halde. Yani bugün birçok tarihi yeri gezdik. Bu tarihi yerlerden bir tanesi.
Urartulara ait kaya mezarı.
Evet. Ve eğer bu bölge taş ocağı olarak kullanıma açılırsa bu tarihi özellikler, tarihi değerlerin hepsi Yitip gidecek.
Değerleri kaybolacak.
Tabi bölge her ne kadar jeolojik anlamda kıymetli bir bölge olsa bile arkeolojik anlamda da tarihsel değeri oldukça yüksek bir alan.
Aynen öyle.
Ki bu kaya mezarı da bize onu gösteriyor. Evet Yusuf Bey, bu güzel ve anlamlı etkinlik için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam.